Arkadaşlar, biz evet hata yapıyoruz. Biz alkollü mekan değiliz. Biz sadece çay satıyoruz. Bunun için bu şekilde yargılanmamak gerekiyor. Bu kadar 70 personel var. Hepsinin evde çoluk çocuğu aç. Bunlar mecburlar çalışmaya. O zaman bize ekmek verin kardeşim. Personele ekmek verin. Bir genelge de mal sahipleri için çıkartın. Bir genelge de SGK primleri için, vergi için çıkarın.